Ben Adem Hoca, herkese iyi günler diliyorum. Umarım iyisinizdir. Her şey gönlünüze göre gidiyordur. Arkadaşlar dil bilgisi konu anlatım derslerine devam ediyorum. Kendi özel sizler için hazırladığım ders notlarım var arkadaşlar. Bunu yine PDF olarak açıklamalar kısmında göreceksiniz arkadaşlar. Bu dersimizde zarflar konusuna giriş yapıyoruz. Zarflar çok önemli. 2021 TYT'de harika bir soru geldi arkadaşlar. Miktar zarfıyla alakalı, durum zarfıyla alakalı. Bundan dolayı zarf önemli arkadaşlar. Yine elinizde ders notum, kaleminiz, pür dikkat beni dinliyorsunuz. Adem Hoca size özel anlatacak arkadaşlar. İki video şeklinde anlatmayı düşünüyorum. Çünkü 20 dakikayı geçmesin diliyorum. Bundan dolayı arkadaşlar önemli bir konu ve hemen başlıyorum sevgili arkadaşlar. Şimdi zarf diğer adıyla belirteç. Şimdi şu tanım çok önemli arkadaşlar. Zarflar fiilleri, sıfatları, adlaşma sıfatları, fiilimsileri, hatta zarfları, başka zarfları niteler, belirtir. Önemli yani. Sıfat ismi niteler, zamir ismin yerini tutar ama zarf öyle değil. Zarf isim hariç, not alın bakın bunu buraya yazacaktım, unuttum. Zarflar ismi nitelemez, isme dokunmaz ama isim dışında fiil, sıfat, adlaşma sıfat, fiilimsi ve kendi türündeki zarfı niteler. Ondan dolayı zarf birazcık daha dikkat isteyen bir konu, bir o kadar da kolay. Arkadaşlar zarflar tek başına isimleşir. Yani iyisin, güzelsin, harikasın. Zarflar tek başına isimleşir arkadaşlar. İsimdir. Bunu not alalım. Zarflar isim çekim eklerini almaz. Hani isim çekim ekleri vardı. İ, E, D, den, ler, lar, dır, ın, ım gibi ekleri. Bunlar arkadaşlar sıfatlar da almaz, zarflar da almaz. Zaman zarfı hariç. Geceleyin gördüm, bugünlerde, bayramda, akşamleyin, teneffüste gibi. Yani zarflar çekim eklerini almaz zaman zarfı hariç. Bir de zarflar arkadaşlar biliyorsunuz cümlenin ögesinde zarf tümleci olarak karşımıza çıkıyor. Bu dört madde benim için önemli diye buraya not aldım arkadaşlar. Şimdi daha önce söyledim. Benim ders notlarımın ilk sayfası konu özetidir. Bakın bu gerçekten çok önemli. Yani bunu kesiyorsunuz ve odanıza asıyorsunuz arkadaşlar. Tamam mı? Yani zarfın çeşitlerini kısa kısa notlarla hatırlatıcı. Bunları ayrıntılı anlatacağım birazdan. Bakın bunlara böyle ayrıntılı işleyeceğim ama böyle kısaca vurgulamak istiyorum. Sizden isteğim de bunu arkadaşlar odanıza asmanız. Arşivinizde muhakkak olunsun. Şimdi durum hal zarfı var. Fiile fiilimsiye sorulan nasıl sorusunun cevabı örnek verdim. İşte yorgun görünen yarışmacılara gülerek izin verdi. Nasıl görünen yorgun, nasıl izin verdi gülerek. Niye zarf durum zarfı? Fiil ve fiilimsinin Durumu nasıl sorusunun cevabı. Bu kadar geçiyorum. Zaman zarfı zaten ne zaman sorusunun cevabı arkadaşlar. Pek çok özellik var da burada kısa öz. Dün koşup oynayan çocuk bugün hastalandı. Ne zaman hastalandı bugün? Ne zaman oynadı? Bakın arkadaşlar zarflar fiilimsilerle de çok yakın yani. Ne zaman oynayan, işte ne zaman koşup, dün, bunda zarftır. Geçtim. Yer yön zarfları nereye sorusunun cevabıdır. Türkçemizde yer yön zarfları genelde 8 tanedir. Aşağı yukarı, içeri dışarı, ileri geri, öte beridir. Bunlar arkadaşlar dışarı çıkarız. Ha, bunlar ek almaz, alırsa zarf olmaktan çıkar. Onları zaten biraz sonra anlatacağım ama bir öğrenci yer yön zarfı deyince fiile sorulan nereye sorusu ve şu 8 kelimeyi çok iyi bilmesi lazım. Azlık, çokluk, miktar zarfı çok çok önemli. En zoru bu. Bana göre zarf çeşitleri içerisinde en zoru, öğrenciyi ters köşeye yatıracak konu azlık, çokluk, miktar zarfıdır arkadaşlar. Zaten 2021 TYT'de bundan soru geldi. Ne kadar sorusunu nereye sormam lazımmış? Sıfata, fiilimsiye, fiile ve zarfa. Ondan dolayı kelimelerimiz az, çok, fazla, pek, epey gibi. En kelimesi burada çok önemli. Bakın hemen altını çizelim. Türkçe'de en kelimesi her zaman yer yerde miktar zarfıdır. En, istisnasız miktar zarfıdır. Ve karşılaştırma anlamı verir. Tamam mı? Ayakkabısı azıcık dar geliyormuş. Ne kadar dar, azıcık dar geliyormuş. Bunu anlatacağım. Bir de soru zarfları var. Nereye hariç. Bakın bu önemli. Biraz sonra da yine bunun üzerinde çok önemli özellik var. İşte nasıl, ne zaman, ne kadar, niçin, ne diye, ne, ne biçim gibi kelimelerde nedir? Arkadaşlar soru zarfıdır diyorum ve bu ön bilgiden, zaten bu sayfayı ders bitiminde daha iyi anlayacaksınız. Tamam. Şimdi sevgili arkadaşlar geldik durum hal belirtecine. Eylemleri ve eylemsileri durum yönünden belirtir. Eylem ve eylemsilere sorulan nasıl sorusuna cevap verir hocam. Nasıl kelimesine cevap verir. Burada bakın şöyle bir not almışım. Önemli. Üniversite sınavında bunu birkaç kez sordular. Şu ifadeyi denemelerde, testlerde görürseniz hemen aklınıza durum zarfı gelecek. Aşağıdaki cümlelerin hangisinde cümlenin anlamını durum bakımından tamamlayan sözcük vardı? Hocam ben bu soruyu anlamadım. Ne demek? Cümlenin anlamını durum bakımından tamamlayan sözcük durum zarfı demek. Ben bunu şöyle yazardım. Cümlenin anlamı yüklem demek. Bir cümlenin en önemli ögesi yüklemdir. Cümlenin babası yüklemdir. Fiil, zarf da direkt yüklemi fiilimsi etkilediğinden cümlenin anlamını tamamen belirtir niteler. Bu şekilde. Ama bu ifadeyi vurguluyorum. Cümlenin anlamını durum bakımından tamamlayan sözcük demek durum zarfı demek. İşte örnek verelim. İşte fiile soruyoruz. Nasıl konuşurum? Hızlı konuşurum, akıcı konuşurum, içten konuşurum, alaycı konuşurum. Yani bir fiile nasıl soruyorsun? Aldığın cevap her zaman durum zarfıdır. Fiilin durumu. İşte bu örnekte çok güzel.
Şimdi geldik hem ağırlıklı çıkmış sorulardan cümlelerdeki durum zarflarını bulmaya. Kalemimizle bakalım. Anlatılanları sessizce dinliyorduk. Nasıl dinliyorduk? Sessizce hocam, sessizce. Fiile sorulan nasıl sorusunun cevabı olduğundan nedir bu? Durum zarfıdır. Konunun ne kadar hassas olduğunu içeridekiler uygun bir dille anlattım. Nasıl anlattım kardeşim? Nasıl anlattım? Hocam uygun bir dille anlattım. Uygun dille de burada nedir? Durum zarfıdır. Bir de şu var bak. Mesela şu hassas kelimesinin altını çizse sınavda zarf diyeceksiniz. Nasıl oldu? Hassas oldu bak. Bu da önemli. Bunu özellikle seçtim. Fiilimsinin durumu yani iyi oldu, iyi oldu, işte çok koştu gibi. Nasıl oldu? Hassas. Buradaki hassas da tek başına arkadaşlar nedir? Durum zarfıdır. Bakın üçüncü cümlemiz üniversite sınavında çıkmış. Aşağıdaki cümle hangisi ikileme zarftır büyük ihtimal. Tatil yapan diyor öğrenciler güle oynaya evlerin. Burada şunu vurgulamak istiyorum. Hocam güle oynaya ikilemesinin önünde isim var. Arkadaşlar nitelemek demek şu. Anlamca dokunmak, dövmek, vurmak, ellemek. Yani güle oynaya ikilemesinin önünde isim var diye dokunmuyor ki güle oynaya kelimesi neyle alakalı burada? Gitmek fiiliyle alakalı. Yani nasıl ev güle oynaya ev olamaz, çok saçma olur. Nasıl gitmişler arkadaşlar? Güle oynaya gitmişler. İşte bu nedir? Durum zarfıdır. Dördüncü soru da çok güzel çıkmış soru. Nasıl yürüyor? Zor. Hocam buradaki zor nedir? Durum zarfıdır. Ne kadar yorulmuş? Çok, bu çok da miktar zarfıdır. Miktar zarfı. Ama çıkmış bir soru. Gerçekten güzel bir soru sormuş. Arkadaşlar beşinci soru benim favori bir soru. Her zaman derim arkadaşlar ÖSYM şapkadan tavşan çıkarır. Yani bazen çok enteresan güzel sorular soruyor. Bunlardan bir tanesi de bu. Şimdi o çocuk doğdu, çocuk o. Çok eski yıllarda çıkmış bu. Sanırım 80'li yıllarda çıkmış ama neticede çıkmış bir soru. Sevgili arkadaşlar çocuk kelimesi normalde isimdir yani. Çocuk isim ki. Çocuk yani isim. Ama bu cümlede öyle bir ifade var ki çocuk durum zarfı olmuş. Bakın o'dan sonra virgül işi değiştiriyor. O çocuk doğdu, çocuk öldüğünde kastedilen şey şu. Adam işte 85 yaşında çok ünlü bir sanatçı vefat etmiş. Yani kabri başında arkadaşları diyor ki o çocuk doğdu, çocuk öldü. Yani çocukça doğdu, çocuk öldü. 85 yaşında ölerken bile çocuk gibiydi. He, demek ki buradaki çocuk fiile sorulan nasıl sorusunun cevabı olduğundan arkadaşlar durum zarfıdır. Nasıl ama? Bence güzel soru. Şöyle deseydi o çocuk doğdu öldü. Ha bir tane çocuk doğmuş ölmüş. Oradaki o çocuk isim olurdu ama buradaki cümle ve virgül fiile sorulan çocukça doğdu anlamıdır. Geçtim. Konuyu saptırma ne demek istediğimi açık söyle. Nasıl söyle hocam? Açık söyle. Durum zarfı. İşler neden bu kadar ağır gidiyor? Nasıl gidiyor? Ağır gidiyor bakın. Hızlı geçiyorum. Ayşe yarınki sınavı için iyice hazırlamış. Nasıl hazırlanmış? İyice hocam. İyice burada durum zarfı.
Böyle konuşursan anlaşamayız. Nasıl konuşursan böyle. Yani kötü, çirkin. Bak dikkat edin, farklı örnekler seçtim. Şimdi aşağıda şu örnekleri bilerek seçtim. Bazen denemelerde, testlerde geliyor. Hocam anlamadık diyorlar. Hemen şöyle gösteriyorum. Şu 10'a 11, 12'ye bir tık daha dikkat edelim. O da şu. Bugün size mutlaka, arkadaşlar mutlaka kelimesi bakın not alın, kesinlik zarfı. Duydunuz mu kesinlik zarfını? Gelebilir. Kesinlik zarfı yani. Mutlaka uğrarım. Kesinlik zarfıdır. Yani durum zarfıdır ama kesinlik zarfı da diyorlar. Asla gitmeyeceğim hocam. Asla. Kesinlik zarfı. Hiç bu şekilde düşünmemiştim hocam. Bu hiç kelimesine dikkat edin. Bakın çok gözden kaçıyor. Hiç gelmedi, hiç uyumadı, hiç konuşmadı, hiç boş bırakmadı. Kesinlik zarfı. Aynı zamanda bunlar durum zarfı. Belki, neredeydi bu? Belki yarın size de gelir. Belki. Buradaki belki de arkadaşlar ihtimal zarfı, olasılık zarfıymış. Bazı kaynaklar soruyor ama biz bilelim. Biz her şeyi bilelim. Nasıl çıkarsa çıksın. Belki gelirim. İhtimal zarfı. Hiç gelmem. Kesinlik zarfı. Ama hepsi durum zarfı üst başlığında toplayabiliriz. Geçtim bunu. Önemliydi arkadaşlar, notumuzu aldık. Bir de 13'te şunu vurgulamak istedim. Arkadaşlar durum zarfı her zaman nasıl değil ki, bazen niçin sorusunun cevabı da olabilir. Yani arkadaşlarına sokağa çıkmıyor küsü. Niçin sokağa çıkmıyor? Neden? Niçin? Küstüğünden. İşte bu küstüğünden arkadaşlar bu da durum zarfı kabul edebiliriz. Tamam arkadaşlar, bu da önemli. Kardeşimin gurbetten gönderdiği mektubu soluksuz okuyup bitirdim. Nasıl bitirdim? Soluksuz okuyup da durum zarfıdır. Bakın 14 farklı cümlede size durum zarfını anlattım. Çok uzun anlatıyorum. İyice anlamanız için arkadaşlar. Tamam. Şimdi 2018 MSÜ'de çok manyak çılgın bir soru çıktı. Her zaman derim derste öğrencilerime. ÖSYM son 3 yıldır bizden şunu istiyor. Bir öğrenci durum zarfını öğrendi. Ama farklı sorsam, değişik sorsam acaba hangi öğrenci kanmaz ve o soruyu yine çözer? Bunu istiyor. Mesela bu da böyle bir soru olduğundan buraya not almışım. Şimdi soru şu. Aşağıdaki cümlelerin hangisinde eylemi yapılış şekli bakımından tamamlayan öge? Hocam ne demek bu? Ben anlamadım hocam. Yani eylem fiil yapılış şekli bakımından tamamlayan öge. Şimdi eylemin yapılış şekline ya durum zarfı işte ya. Hızlı koştu. İşte eylemin yapılış şekli. Koşmayı nasıl yapmış yani? Ağlayarak mı koştu, hızlı mı koştu, gülerek mi koştu mesela. Tamam mı? Yani bakın tanımı farklı sormuş. Şimdi A şıkkında şunu sormuş. Hiç kıpırdamaksızın eski ve boyası dökülmüş ahşap bir sandalyede oturuyordu. Nasıl oturuyordu? Hiç kıpırdamaksızın. İşte bu durum zarfı. Cevap bu. Ama E şıkkına dikkat edin.
Eve girer girmez yarınki misafirleri için yapacağı yemekten birisini hazırladı. Ne zaman hazırladı eve girer girmez? Burada arkadaşlar eylemin yapılış şekli değil de eylemin zamanı var. Aman dikkat. Gördün mü arkadaşlar? Sorular çok kolay ama bizden bilgi istiyor, dikkat istiyor arkadaşlar ve bilgiye dayalı yorum istiyor. Bursa'da, mi dedim ben? Bursa'da eylemin zamanı var. A şıkkında eylemin durumu, yapılış şekli var. Tamam arkadaşlar. Evet, devam ediyorum. Durum zarfını bitirdim. Geldik arkadaşlar ne? Zaman belirtecine. Arkadaşlar zaman belirteci eylemleri ve eylemsizleri zaman yönünden belirtir. Hangi soruya cevap verir? Ne zaman sorusuna cevap verir. Çok kolay. Ne zaman öter sabahları, ne zaman yakarız akşamları, ne zaman köye gideriz yazın, ne zaman gece, ne zaman hallederiz gündüz vakti, ne zaman gelir şimdi. Bakın bu şunu özellikle yazdım şuraya. Türkçe zor bir dil. İstisnası çok olan bir dil. Arkadaşlar zaman belirteci her zaman fiile sorulan ne zamanın cevabı değildir. Not al. O şimdi asker. Şimdi zaman zarfı. Hani fiil? Fiil yok ki, eylem yok. Ne yapacağız? İşte istisna. O şimdi asker. Asker yüklem isim yani. İsim. Kim o? O ne zaman asker? Şimdi. Buradaki şimdi arkadaşlar nedir? Zaman zarfıdır. Ama hocam eylem demiş, eylemsi demiş. İstisna kardeşim. İstisna. Ben ondan dolayı şunu genelde öğrencilerime söylerim. Bir cümlede bir kelime zaman anlamı ifade ediyorsa zaman zarfıdır. İsim ya da fiil fark etmez. Bence bu daha güzel bir tanım. Ha, kolay şu. Fiile sorulan ne zamanın cevabı, tamam ama şunu da bilin. O şimdi asker, zaman ifade etmesi benim için önemli diyorum ve geçiyorum arkadaşlar. Geçtim. Geçemedim. Bakıyorum. Anam nereye gitti la? Kayboldu. Heh. Şimdi yine örneklerimize bakalım. Ne zaman güneye göç eder kuşlar? Sonbaharda. He, bak şimdi aklıma geldi. Dersin ilk dakikalarında ne demiştim? Arkadaşlar zarflar çekime kalmaz ama zaman zarflar işte burada. Zaman zarfları sonbaharda. Bir daha söylüyorum. Zarflar isim çekim eklerini almaz ama zaman zarfı alır. Ne zaman? Sonbaharda. Ne zaman? Teneffüste, bayramda, saat 5'te, akşam 2'de, gece 2'de gibi neyse. Bunu da not alalım. Burada arkadaşlar bakın şu kelimeleri özellikle seçtim. Özellikle cümle ögelerinde çok arkadaşlar yanlış yapıyor. Bakın hep kelimesine dikkat et. Hep, artık, hala, daima, erken, daha kelimeleri arkadaşlar nedir? Zaman zarfıdır. Hep böyle zor mu sorar? Yani hep ne demek? Bu ana kadar, şimdiye kadar. Tamam mı? Yani hep kelimesi zaman zarfı. Dikkat. Artık buralarda kalamam. Artık bu soruyu çöz. Artık not al. Artık iyi dinle. Zaman zarfı yani. Gözden kaçar ve zarf tümlecidir.
Erken gelecek. Hala gelmedi. Daha eve gelmedi. Henüz bakın. Hatta şuraya henüz de yazalım. Sizlere not alın. Henüz kelimesi de nedir arkadaşlar? Zaman zarfıdır. Daha eve gelmedi. Hep böyle. Bu kelimeler gözden kaçtığından dolayı buraya belirttim arkadaşlar. Notumuzu aldık, geçiyorum. Not çok önemli arkadaşlar. Cümlede zaman anlamı taşıyan her sözcük belirteç görevinde olmayabilir. Evet. Eğer sözcük ne zaman sonra cevap veriyorsa, belirteç vermiyorsa belirteç değildir. Bu da çok önemli arkadaşlar. Hemen söylüyorum bakın. Akşam maça gideceğiz. Ne zaman? Akşam hocam. Buradaki akşam belirteç. Oldukça kolay. Var mı bir sıkıntı arkadaşlar? Yok. Sıkıntı yok. Aşağıda da akşam var. Akşam şairlerin ilham kaynağı. Arkadaşlar ilham kaynağı olan ne? Bakın burada yukarıda ne zaman sorusunu sordum. Aşağıda ise ne? Arkadaşlar ne kelimesi isimdir ya da zamirdir. Bak dikkat edin. İstisnaları var ama mantık şöyle. Yani şairlerin ilham kaynağı olan nedir? Akşamdı. Buradaki akşam bir eylemin zamanı değil de bir varlık olmuş, isim olmuş yani. Tamam mı? Çok önemli. Mesela yandaki şeye bakalım. Annemler gece yola çıkacak. Tamam. Yani çıkmak fiilinin zamanı belirteç hocam. Şiirlerinde gece önemli bir yer tutar. Ne zaman yok. Ne? Adamın şiirlerinde önemli yer tutan nedir? Neymiş? Gece. Buradaki gece arkadaşlar. Ben mesela geçen yıl hatırlıyorum. Türkiye geneli bir sınav vardı. Adam 5 kelimenin altını çizmiş. Bakın çok önemli. Hangisinin sözcük türü farklı demiş. Tabii öğrenci özellikle sayısalcıysa mesela hızlı çözüyorsa ya da hızlı olan bir öğrenci bakıyor. Hocam bütün kelimeler zarf. Hepsinde zaman anlamı var. İşte ama adam akşamı geceyi sormuş mesela. Ya da pazartesi salıyı isim şeklinde kullanmış. Ondan dolayı buna dikkat edin, notumuzu alalım. Bir de şöyle bir soru var arkadaşlar. Bu genelde böyle zor bir sorudur. Bence eleyici bir soru ama bence ÖSYM sormaz ama biz bilelim. Şimdi lütfen iyi dinleyin. Dün akşam bahçede güzel vakit geçirmiştik. Ne zaman vakit geçirmiştik arkadaşlar? Ne zaman? Ne zaman? Dün akşam. Arkadaşlar bu cümlede, okuduğum cümlede zaman zarfı dün akşamdır. Zaman zarfı. Ama dünün altını çizmiş. Adam bakın uyanıklık yapmış. Bir şey planlamış. Hocam bu cümlede eylemin zamanı hangisi? Dün akşam. Tamam hocam. Ama dün akşamı nitelediğinden buradaki dün kelimesi arkadaşlar sıfattır. Ya bu da çok enteresan. Dün akşamdaki dün sıfattır, akşamı nitelemiş. Ama dün akşam komple zaman zarfıdır. Anladık? Geçtim arkadaşlar. 18 dakika arkadaşlar, yer yön zarfını da işleyelim arkadaşlar, bitirelim. Sonra diğer videomuzda devam ederiz.
Arkadaşlar yer yön belirteci çok ama çok önemli. Fiile sorulan nereye sorusunun cevabıdır. İkincisi arkadaşlar kesinlikle ek almaz. Bak şunun altını 3 kere 5 kere çiz. Yer yön belirteci ek almaz. Ek alırsa zarf almaktan çıkar. Yer yön ne demek? Fiilin yönü. Fiilin yönü. Genelde bunlar 8 kelime. Aşağı yukarı, içeri dışarı, ileri geri, öte beri. Bakın nereye indi aşağı. Bak çiziyorum. Nereye girelim içeri. Nereye gider misiniz ileri. Nere gel beri, değil mi? Mesela. Nereye döneceksiniz geri. Tamam arkadaşlar. Bunlar hocam fiile sorulan nereye sorusunun cevabı. Yön bildirmiş. Bak fiile gelmiş. Yön bildirmiş. Ek almamış. İşte bunlar yer yön zarfı. Şimdi bakın şöyle diyeyim. Ankara'ya gitti. Niye zarf değil? Ankara'ya ek almış. İzmir'e gitti. İzmir'e. Tamam mı yani? Mesela şu çok sorulur yani. Sağa git bakın. Sağa git. Bunu not alın. Bak buraya niye not almamışım? Sağa git. Hocam nereye git? Sağa. Neden zarf değil? Çünkü ek almış. Yani yer yön zarfları ek aldığı zaman zarf olmaktan çıkar. Önemli arkadaşlar. Sağa git. Sola git. Yukarıya git. İşte ne bileyim. İşte Karşıyaka'ya git. Antalya'ya git. Bunlar zarf değildir. Ek almıştır. Tamam mı? Bunu yan tarafta yazdım bakın. Yukarı baktı. Nereye? Yukarı. Nereye var? Fiil var. Ek almamıştı. Bu zarf tümleci. Aynı zamanda yer yön zarfı. Bunu niye vurguladım bakın. Şimdi aklıma geldi. Zarfla zarf tümleci aynı. Dolaylı dolaylı tümleç. Bakın bu önemli. Yukarıya baktı. Nereye yukarıya? Bu artık zarf değil dolaylı tümleçtir. Çünkü ek almıştır. Ek. Tamam mı? Bu da çok önemli. Yani içeri girdeki içeri zarftır ve zarf tümlecidir. İçeriye gir dolaylı tümleçtir ve isimdir artık. İsim. Aşağıda yukarıya ne burada arkadaşlar? Neticede isimdir. Tamam mı? İşte bunu şu notta çok güzel açıkladım bakın. Nereye çıktı adam? Yukarı. Belirteç. Nereye yukarıya? Ek aldığından dolayı. Ek aldığından çünkü zarflar çekim ek almaz. İşte bu isim oldu. Adam yukarı kat. Sıfat. Bak buna dikkat edin. Bu çok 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 önemli. İleri görüşlü. Tamam mı? İleri görüşlü. Yani o sıfat olur. Yukarı kat hocam. Nereye? Ama isme gelmiş bu sıfat olur. Bakın şu üç örnek çok önemli. Bakalım. Sokakta bir genç ileri geri konuşuyor. Nasıl konuşuyor? İleri geri konuşuyor. Hocam buradaki ileri geri kelimesi yer yön zarfı olsa da fiile sorulan nasılın cevabı olduğundan durum zarfıdır. Bak. Türkçe bu ya. Dil bilgisi bu arkadaşlar. Adamı deli diyor yani. İstisnanın istisnası yani. Zor. Tamam mı? Şu 30 nolu cümle, 30. cümle 2003'te çıkmış arkadaşlar ve pek çok denemede bununla alakalı soru görüyor. Çünkü çıkmış soru ya, millet soruyor yani. O da şu bakın. Bence güzel soru bakın. Demek istediğimiz şey bu.
Soruyu okuyorum lütfen. Bakın bitiriyorum son. Aşağıdaki cümlelerin hangisinde yer yön belirteci? Zarf dememiş, belirteç demiş, dikkat. Yer yön belirteci. Tamam, yer yön belirteçleri hangisi? Aha şunlar işte. Şunlar işte. Yer yön belirteçleri şunlar. Tamlayan olduğu için adlaşmıştır. İşte bu öğrenciyi mahvediyor hocam, anlamadım diyor. Ya bak, verilenleri ortaya koy. Yer yön belirteci ne? Aşağı. Tamlayan ne? Okulun kapısı. Yap. Yani okulun kapısı deme de aşağının kapısı de mesela. Yukarının işi de. Bunu sormuş bakın. Cevap bakın, cevap şıkkı şu. İçerisinin sıcaklığı herkesi rahatsız etti. Bakın hemen izah ediyorum. Arkadaşlar içeriği kelimesi normalde yer yön zarfıdır. Ama içerisinin sıcaklığı, İzmir'in sıcaklığı, Ali'nin defteri, okulun kapısı artık tamlayan olmuş. Yani çekim eki olmuş. Zarf olmaktan çıkmış, isimleşmiş, adlaşmış. Adam bildiğimiz basit bir şeyi cafcaflı anlatmış yani. Ondan dolayı ben derim öğrenci, bilgi güçtür. Bildiklerini uygula, daha rahat çözersin diyorum arkadaşlar. Şimdi 20 dakikayı geçtik. 23 hatta 24. dakikaya girdik arkadaşlar. Şimdi diğer zarflar 2 konusunda azlık çokluk miktarından devam edeceğim arkadaşlar. Burada amacım, bakın ayrıntılı anlatıyorum. Böyle yüzeysel şov yaparak anlatmıyorum. Her bilgiyi vermeye çalışıyorum. Bol örnek, istisnalar, kendi ders notlarımla bunu sizlere sağlam öğretmek istiyorum. Dil bilgisini beraber halledeceğiz. Bir de zaten bu benim 60 küsürlük deneme serisini çözdüğümüz zaten dil bilgisinden sıkıntı yaşamazsınız. Herkese başarılar diliyorum. Görüşmek üzere. Yorumlarınızı bekliyorum. Abone olmayı ve arkadaşlarınıza tavsiye etmeyi unutmayın. Saygılar, sevgiler.